Prens Arjun çok yaşa!
Çok yaşa!
Arjun çok yaşa!
Çok yaşa!
Prens Yudhishthir çok yaşa!
Çok yaşa!
Yudhishthir çok yaşa!
Çok yaşa!
Prens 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 Yudhishthir çok yaşa!
Çok yaşa!
Hazır mısınız? Düelloya başlayın.
En iyi okçu olduğunu ne zaman kanıtlayacaksın? Merakla bekliyorum.
Beni davet etmelerini bekliyorum.
Prenslerin bu müsabakasına... Söylesene, seni kim davet edecek?
Büyük Usta Drona. Okçuların büyük öğretmeni Drona. Beni oraya o davet edecek Vishali.
Göreceğiz.
Bir zamanlar öğretmenim olmayı reddetmişti. Ama şimdi hepimizin öğretmeni o. Yarışmaya başla Arjun. Radheya Karn şu an en büyük rakibinin performansını görmek istiyor.
<laughs> Kardeş sevgisinin ne demek olduğunu Hastinapur halkı bugün bir kez daha görmüş olacak.
Kardeş sevgisinin yüceliğini bugün ikinci defa göreceğiz. Duşasan kardeşiyle düelloyu kabul etmedi. <laughs> Belki şimdi Arjun da aynısını yapacak, kim bilir. <laughs> Arjun söylesene. Bugün sen de mağlubiyeti kabul edecek misin? Yoksa kardeşine karşı müsabakayı kabul edip onunla yarışacak mısın?
Hadi başla Arjun. Hadi bana saldır. Şu an benimle burada savaşmak zorundasın Arjun. Bana yaptığın bütün saldırılar beni çok eğlendirecek ve utandırmayacak.
Söyler misin? Şu an ben seninle nasıl dövüşebilirim ki?
Şimdi ne olacak? Arjun yenilgisini savaşmadan kabul edecek mi?
Arjun'dan pek emin değilim. Ama bildiğim kadarıyla Prens Yudhishthir kesinlikle bu soruna bir çözüm bulacaktır Vishali.
Galiba bundan sonraki müsabaka Kunti'nin en büyük oğlu ve Gandhari'nin en büyük oğlu arasında olacak.
Ama üzülerek söylüyorum ki Arjun'la olan bu müsabakanın sonucu henüz açıklanmadı. Arjun, benden önce yaptığın bütün düelloların kardeşlerinle olduğunu unutma, tamam mı kardeşim? Bana saldırmadan orada öylece durarak beni aşağılamaya mı çalışıyorsun? Zaten küçüklüğünden beri hep önyargılıydın. Bak bugün de öylesin. Hadi düelloya başla.
Hep uzun yaşa Yudhishthir. Aklı başında davrandığına sevindim.
Biz şu anda burada kardeşlerimizi öldürmek ya da yaralamak için yarışmıyoruz. Şu an kardeşini gururlandırmak için savaşmalısın Arjun. Ne kadar güçlü ve cesaretli olduğunu göster. Şimdi burada yaptığımız bu yarışmadan dolayı herkes bizden korkacaktır. Bütün dünya bizi konuşacak. Hadi al yayını Arjun. Bana saldırmayacağını biliyorum. Sadece benim saldırılarımdan kendini koru yeter.
Arjun sadece kendini mi savunacak Karn?
Bazen savunma en iyi saldırıdır Vishali. Çünkü savunma rakibin tüm silahlarını kaybetmesine neden olur. Düşman silahsız kaldığında da o zaman zafer kaçınılmazdır.
Prens Arjun!
Çok yaşa!
Prens Arjun!
Çok yaşa!
Arjun!
Çok yaşa!
Prens Arjun!
Çok yaşa!
Prens Arjun!
Çok yaşa!
Prens Arjun!
Çok yaşa!
Kardeşim, bir sonraki okumu atarsan direkt göğsüne isabet eder. Bu kavgayı burada bitirmek için izninizi istiyorum.
Sana izin veriyorum. Bu meydanda beni yendiğin gibi diğer zaferlerin de seninle gurur duymamı sağlayacak. Buradaki herkes beni çok iyi dinlesin. Yenildiğimi kabul ediyorum.
Prens Arjun!
Çok yaşa!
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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.